Ve selamu ala men ittebal huda. Buradan Hüseyin Çevik'e sesleniyorum. Hüseyin Çevik, işte Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasına 500 sene var, 300 sene var, 100 sene var, 150 sene var diye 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 ıkına ıkına bir şeyler ortaya atmaya çalıştınız. Bizzat senin şeyhin cübbeli. Sen de onun bir numaralı yavşağı olarak, müdavimi olarak izinden gitmeye devam ediyorsun. Şimdi hiç tefekkür etmiyor musun, düşünmüyor musun? İşte gerek Ahmet Alçay'ın videolarını izleyip, işte gerek Facebook'undaki yazılara, gerek blogundaki yazıları okuyup bundan sonra ya bu adam gerçekten Mehdi Aleyhisselam, ben ne yapıyorum diye düşünmüyor musun? Bundan öte <coughs> o okuduğun yazılar, blogger'da olsun, Facebook'ta olsun, bu hikmetli sözleri sıradan bir insan nasıl söyleyebilir gibi bir tefekküre girmiyor musun? Bundan daha farklı bir olay şu, ileride bir topluluk kabul ettiğinde, az topluluk ya da biraz fazla bir topluluk, bu fazlalık da her ne kadar fazla olsa da işte dünya üzerindeki Müslümanlara göre çok az hükmünde olacak. Yani bu yönü var. Bir topluluk kabul ettiğinde işte öyle ya da böyle, bundan sonra öncesinde hakkı bile bile gizlediğin halde gelip biat ederek kurtulacaksın, misal veriyorum. İşte kabul etmezsen mahşer günü ne yapacaksın? İşin aslı bu. Yani ben sana söyleyeyim açık açık. Vallahi billahi tallahi, eğer Ahmet Alçay'ın Mehdi Aleyhisselam olduğunu kabul etmezsen mahşer günü cehennem ehli olarak cehenneme sevk olacaksın. Tek sen değil, bütün ilim ehli. İşin aslı bu. Niye? Eğer ortaya koyduklarımızı nesilzam edebilirseniz Ahmet Alçay'ın Mehdi Aleyhisselam olmadığını, bir yalancı olduğunu ispat edersiniz. Keza tek onunla kalmaz. Mektubat-ı Rabbani'den ortaya koyduğu deliller ve aynı zamanda Nebi Resul kavramları, Ahzab suresi 40'ın karşısına koyduğumuz delilleri de nesilzam etmeniz gerekiyor. Ama ilmi silsileyle. Önce ayetlerden başlıyorsunuz, sonra hadislere geçiyorsunuz, sonra mektubata geçiyorsunuz. Silsileyle nesilzam ediyorsunuz. Ya da nesilzam etmeden geliyorsunuz, söyle onlara davalarında haklılarsa ölüm istesinler, ölümü de cana minnet bilsinler ayetinin gereğini yapıyoruz, dua ediyoruz, ölüm istiyoruz. İki taraf sağ kalırsa arkasından hem benle hem de Ahmet Alçay'la lanetleşip ayrılıyoruz, gidiyoruz. Tek başına gelirsen sadece senle lanetleşmiş oluruz. Bu diyardan ayrılmamış oluruz. Yani bunu söyleyeyim, bu diyarda kalmak zorundayız. Ama İsmailağa cemaati sana bir yetki verirse, seni aforoz ettikleri halde ondan sonra biz kendi adımıza İsmailağa adına işte Cübbeli ya da işte ne bileyim işte İhsan Şenocak ya da ne bileyim ismi piyasada fazla bilinmeyen falanca kişiyle Hüseyin Çevik'i gönderdik ya da Hüseyin Çevik'i biz cemaatin içine aldık, artık bizdendir, bizim adımıza gönderdik gibi bir açıklama yapıp da sen gelirsen bu şekilde bizimle dua edip ölüm istersen, bilhassa benimle dua edip ölüm istersen, akabinde de lanetleşme kısmında Ahmet Alçay ve benle yaparsan o saatten sonra biz buradan gitmek zorunda kalırız. Ama bunların hiçbirini yapmadığın halde işte gerek blogger'a baktığında, gerek Facebook'a baktığında, gerek videolara izlediğinde, her ne kadar telaffuzlarımızda belli başlı yönlerinde sıkıntı olsa da Ortaya koyduklarımızı anlayıp kavradığın halde inkar safhasında bu dünyadan ayrılırsan, ben sana söylüyorum vallahi billahi tallahi cehennem ehli olarak bu dünyadan ayrılacaksın. Yani çok akılsız bir insan da değilsin. Çok böyle cahil bir insan da değilsin. Ne kadar ezberci olsan da ezber de olsa ilim insanlara belli başlı şeyleri anlamayı nasip eder diyeyim ilahi lütuf. Ama bu ezbere dayalı olduğundan hakikatin tamamını kavrayamazsınız. Bu yönü var. Bizim derdimiz de ezber olmadığından, hakkı öğrenmek olduğundan, biz hakkı anlayabilip öğrenmek için okuduğumuzdan bizim anlayışımız sizin anlayışınızdan çok üst vasıfta oluyor. Bu da bizim kendimizden kaynaklanmıyor. İlahi lütuf kabullendiğimiz bir dava. Bu dava uğruna mücadelemizden ve mücadele edebileceğimizden kaynaklanıyor. İlahi lütuf veriliyor. İşin aslı bu. Yani ne diyeyim daha bilmiyorum ki. Çok yani sen devam edersen bu şekilde gideceğin yer belli. Mahşer günü işte ya Rabbi bizi bu efendiler saptırdı. Belki demeyeceksin. Belki senin için diyecekler. Çünkü sen çok kallavi bir müdavim hükümdesin. Bu şeyden de kolay kolay dönecek gibi görünmüyorsun. Çünkü sen İngiliz kraliyet düğmelerini takıp inşallah ibadetle eskitiriz diyen bir İngiliz ajanının bir numaralı müdavimlerindensin. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.